Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Bugün burada Haci Hasan, Hacı Zinnet Su Kuyusu'nun açılışını yapmak için bir araya geldik. Bugüne dek temiz bir su kaynakları olmayan buradaki kardeşlerimizin bugün itibariyle gönül rahatlığıyla bu kaynağın temiz suyundan istifade edeceklerdir. Bu güzel hayra vesile olan merhum Haci Hasan Beyefendi ve merhuma Hacı Zinnet Hanımefendi'ye Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet bahçelerinden bir köşk olsun. Allah evlatları tarafından yapılan bu hayrı hem zürriyetleri hem de kendileri için sadakayı cariye kılsın. Bizlerin yaşam kaynağı olan suyun yoksulluğu dünyadaki imtihanların en çetinlerindendir. Ne mutlu Haci Hasan Bey'e ve Zinnet Hanım'a ki Müslüman kardeşlerin hayati ihtiyaçlarını yetişecek bilinçli, bilinçli evlatlar yetiştirmiştir. Allah hepsinden razı olsun ve bu güzel amelleri en güzel şekilde kabul etsin. Vakfettikleri bu kuyu Afrika Çad'ın dört yüz altmış kilometre uzaklıkta Dili Morti isimli köyünde yapılmıştır. Haci Hasan, Hacı Zinnet Sevim Su Kuyusu'ndaki suyu, kuyusunda burada bulunan yüz altmış kişi istifade edecektir. Bu kuyudan her damla su içildiğinde, her abdest alındığında ve her gönül ferahlandığında hasıl ol-, olacak sevap kıymetli bağışçılarımızın ve rahmetli anne ve babaların hanelerine yazılsın. Allah kendileri ve nesillerini daima hayırda yarışan iyi Müslümanlardan eylesin. Bismillah deyip kuyunuzun açılışına geçiyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.